Merhaba, atmosferden yayına karşınızdayız. Dünyanın havası parmağımızın ucundayken hava turumuza öncelikle yurdumuzla başlayalım. Yaz güneşini bolca gördüğümüz bir hafta yaşıyoruz ve sıcaklıklar da mevsim normalleri üzerine çıkarken bu haftanın en sıcak günü yarın olacak ki sağlığı tehdit eden sıcakları yaşayacağız. Kuzeydoğu'da yirmi beş, iç kesimlerde otuz, batı ve güneyde ise yer yer otuz beş dereceyi aşacak. Beraberinde günün sıcak saatlerinde çok fazla dışarıda olmamakta ve bol bol da sıvı tüketmekte fayda var. Evet, bugün de bolca güneşi görmeye devam edeceğiz ancak şimdiden aşırı sıcaklardan bunalanlar için de iyi haberi verelim. Hafta sonunda sıcaklıklar mevsim normallerine gerileyecek. Çünkü yurdumuzun kuzey ve iç kesimleri cumadan itibaren yeni bir yağışlı havanın etkisi altına girmeye başlayacak. Hafta sonunda bu yağışlar devam edecek. Birazdan yurdumuzla ilgili tahminlere geçeceğiz ama öncelikle Avrupa'ya doğru ilerleyelim. Avrupa uzun zamandır yaz günlerini yaşıyordu. Aslında şimdi baharı yaşamaya başladı diyebiliriz. Çünkü yağışlar geri döndü. Avrupa'nın büyük bir bölümünde hava kapalı geçerken yağışlar özellikle bugün Orta Avrupa üzerinde oldukça etkili olacağından dolayı mutlaka dikkatli ve tedbirli olmakta fayda var. Fransa'nın doğusunda, Almanya üzerinde, İtalya'nın kuzeyi, İsviçre, Çek Cumhuriyeti, Slovakya üzerinde bu yağışlar oldukça kuvvetli olacak. Yarınsa yağışlı sistem biraz daha doğuya doğru ilerliyor ve Doğu Avrupa'yı etkilemeye başlayacak. Orta Doğu ve Kafkaslara geçelim. Kafkaslardaki yağışlar hayli hafiflemeye başladı. Sadece yurdumuzun en doğusunda görüyoruz yağışları ki bu akşam saatlerinde artık o yağışlar da kesilmiş olacak. Orta Doğu'da yine çok sıcak bir gün, güneş bolca yüzünü gösteriyor. Tıpkı Orta Asya üzerinde olduğu gibi sıcaklıklar yer yer kırk dereceye yaklaşıyor. Asya'nın kuzeyinde ise sistem geçişleri devam ederken güneyinde tropik yağışlar sürüyor ve Çin'in güneyinde oldukça etkili yağışlar var. Yağışların neden olduğu sel ve toprak kaymalarından dolayı ne yazık ki can kaybı haberleri de gelmeyi sürdürüyor. Japonya'yı yağışlı sistem terk etti ancak sis riski bulunuyor. Okyanusya adaları üzerinde günlük sağanak yağışlar devam ederken Avustralya'nın daha ziyade iç ve güneydoğu kesimlerinde yağmur var ve sıcaklıkta hissedilir derecede azaldı. Artık kış kendisini iyiden iyiye hissettirmeye başladı. Amerika Birleşik Devletleri ile Kanada'da daha ziyade sınır üzerinde görüyoruz yağışları, fakat günün sıcak saatlerinde Güneydoğu eyaletlerin iç kesimlerinde oluşan bulutlar yine sağanak yağışlara neden olurken aynı zamanda hortum riskini de beraberinde taşıyor. Artık tahminlere geçelim. Bolca güneşi görüyoruz bugün. Yarın da meteorolojik görünümde çok önemli değişiklikler olmayacak. Fakat cuma günü yeni yağışların geleceğini hatırlatalım. Özellikle yurdumuzun kuzey ve iç kesimlerine. Denizlerimizde bugün rüzgar oldukça hafif. Yurdumuzun tablosunda bolca güneş var ve sıcaklıklar yükseliyor ki yarın bugüne nazaran çok daha sıcak bir gün olacak. Ankara yirmi dokuz, İstanbul yirmi yedi, İzmir ve Edirne otuz iki, Muğla otuz dört, Antalya otuz beş, Adana otuz bir, Şanlıurfa otuz altı, Diyarbakır otuz iki, Kayseri yirmi yedi, Samsun yirmi dört ve Trabzon en yüksek yirmi iki derece olabilecek. Deniz suyu sıcaklığı da artmaya başladı. Akdeniz'de neredeyse yirmi beş dereceye yaklaşırken Ege'de yirmi yirmi iki derece arasında ölçülüyor. Marmara ve Karadeniz'de de sıcaklık artmaya başladı. yirmi bir dereceye kadar çıkabiliyor deniz suyu sıcaklığı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yine açık bir gün ve özellikle de başkent Lefkoşa'da hayli sıcak bir gün olacak. Bugün beklenen en yüksek sıcaklık otuz beş derece. Sıcak adadan yine yağmurlu Avrupa'ya doğru ilerleyelim. Özellikle orta ve kuzeybatı kesimlerinde bugün yağışlar devam ediyor. Yarın biraz daha doğuya doğru ilerleyecek. Özellikle yağış alan yerlerde ise sıcaklık azalıyor. Berlin yirmi dört, Zürih on beş, Paris yirmi, Londra on sekiz, Varşova yirmi sekiz, Viyana yirmi yedi, Roma yirmi dört, Sofya yirmi dokuz, Bükreş ve Kiev otuz, Moskova en yüksek yirmi iki derece. Orta Doğu ve Kafkaslar'da açık bir gün. Orta Doğu'da hayli sıcak bugün Bağdat kırk sekiz derece olurken İslamabad ve Mekke kırk iki, Şam otuz altı ve Aşkabat en yüksek otuz sekiz derece olabilecek. Orta Asya'da açık bir gün yaşanıyor fakat bugün Bişkek çevrelerinde yağmur var. Beraberinde sıcaklık Bişkek'te düşük yirmi sekiz derece fakat Taşkent'te otuz sekiz dereceye çıkıyor. Astana'da ise yirmi dokuz derece. Afrika'nın kuzeybatı kıyılarında parçalı bulutlu, diğer yerlerde genelde az bulutlu açık bir hava var. Sıcaklık Casablanca'da yirmi iki, Trablusgarp'ta otuz ve Cape Town'da on sekiz derece olabilecek. Ve biz son tahminlerle, en güncel bilgilerle önümüzdeki bültenlerde yine karşınızda olacağız. Bizi izleyin, havanız olsun. Hoşçakalın.